Herkese merhaba arkadaşlar.
Survivor'ın adaleti
Bugün okul kaçışı oynuyoruz.
Hiçbir zaman eleyemeyecek ihtimalle.
Roblox okul kaçış bla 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 anlatıyor.
Çünkü Seda hiçbir zaman performans olarak Gizem'in altına düşmeyecek. Ve Gizem'e verilmeyecek.
Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Yani küçük bir karşısında yarışmacı olduğunu bilmek demek olmayacak.
Nasıl bir suç çok sıkıcı.
Ama Seda da akıl tutulması yaşayıp halkayı seçerse ne olacak?
Delirdim herhalde, tutulmaz o kadar.
E tamam, Pınar Saka niye delirdi o zaman dün gece?
Seda ile Pınar Saka'nın Survivor'a bakış açısı ve hırsı şeyi aynı değil bence.
Tamam.
Tamam, mesela yani işte.
Ee, tabii ki düellolar normal parkurlardan daha farklı.
Ne oluyor?
Bunu her zaman tartışıyoruz. Daha kısa, hemen sonuçlanan.
Oturabiliyor mu? Hayır. Zil nerede?
Halkaya atış mesafesi daha kısa. O yüzden boyu ve kolu uzun yarışmacıların farkı burada net biçimde ortaya çıkıyor. Eğer engel biraz isabetliyse Gizem de gerçekten o noktada e, kabiliyetli bir yarışmacı. Burada farkını ortaya koyacak.
Ben kaçar.
Üstüne sıfır konuşmaya gerek yok diyoruz efendim. Hemen izin verirseniz Berna ile Pınar arasındaki mücadeleyi hep birlikte
Oba. Oba. Buradan da atlayalım.
Pınar kazanırsa eşitlik gelir. Berna kazanırsa avantaj Berna Pınar kesinlikle bu engel altından geçilmiyor.
Evet, tamam. Devam edelim arkadaşlar. Dur. Nereye gidiyoruz? Tamam, buradan geldik. O zaman böyle döneceğiz. Eee dinleyeceğim sanki de. İnşallah doğru yer. Bir altı şöyle. Bakalım bakalım bakalım. Demek ki yanlışmış. Yanlış yere girdik. Yanlış bir şey saçmalama da. O zaman öteki taraf. Tamam. Neden kazdınız ki? Kazmışlar. Kazmasalar da rahat rahat geçecektik. Of, ucu ucuna. Checkpoint. Ay, bok akıyor. Ana, bok akıyor. Boklu lav. Bok akıyor. Bokun üstünden kaçacağız. Ay, çok pis kokuyor. Boklu lav. Aşağı atladık. Gidelim dön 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 dön. Tamam, bir şey yok burada. Demek ki böyleymiş. Çaprazlama atacağız. O da öldü. Tamam kaka yap. Bir daha. Hop. Evet. Bir daha da denemeyeceğim. Çıkıldım denemekten.
Oba. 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 Neredeyim? Tamam, çıktım. Tamam, buradan bir şey olmuyor. Ve yerde asit var. Şöyle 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 geçelim. Oba, atlayalım şuradan. Asit. Demek ki değmemiz gerekiyor. Hemen doğru hemen. Abi. Ben burada checkpoint. Tam böyle iyi ses. Jimnastik sınıfı. Böyle böyle böyle. Tam ne yapacağım ben sonra? Ben biraz geçiyorum buraları. Size atlarım. Hokus pokus. Burada böyle bir parkur var. Ben buraları geçip şuradan bak. Böyle tır... Ana doğru yere atlayacağız. Oradan tırmanacağım, böyle atlayarak geçeceğim. Sonra size açarım. Çok uzun süre yoksa video. Ben burada takılacağım biliyorum. Bir tur deneyelim. Çok olmazsa kapatırım size. Açılmazsa zaten ben kaldım burada. Evet arkadaşlar. Biraz bekleyeceğiniz. Ben zıplamada kaldım. Resetleyeceğim. Bekleyin, ben gelirim. Tamam, zıplamayı durdurup biraz deneyelim birlikte. Yapamazsın geçeceğim, yoksa siz sıkılırsınız. Uf, düştüm düştüm. Ben şuraya atlasın. Aman düşmeye gerek yok. Ben checkpoint aldık. Evet arkadaşlar, ben birazdan gelirim. Allah Allah, beş dakikadır bunu denedim ya. Siz açık olsaydınız sıkılırdınız. Bir saat Ne? Tamam. Hayır. Gelme. Nereye gideceğim ben? Nereye gideceğim? Ben kapıdan geri çıkıyorum. Açım. Oba. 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 Arkadaşlar ben yapıp geliyorum. Fokus fokus ve geldim buraya. <laughs> Arkadaşlar böyle bir okul mu olur? Ben buradan kaçmak yerine burada otururum daha iyi. Ben buradan nasıl çıkacağım? Çok uzun. Lazerlere değdim mi ölüyorsun. Okulda ölmek mi olur? Aa. Ne? Aa. Tamam. Tamam böyle böyle böyle, böyle gidiyoruz. Sonra evet, okulda arkadaşlar kapanlar var. Çok mantıklı. Demek ki geçemezsek bu oluyor. Ben hokus pokus hokus. Tamam geldim. Hokus pokus yaptım. Demek ki orada değilmiş. Yani, ya eminim bak. Çok şu. Evet değilmiş. Öldük. O zaman şu ya. Bakın arkadaşlar bakıyorum şu kapıya. Baktım baktım vallahi bu. Yok içimden geldi bu. Bakalım. Hepsi içimden geldi ama olmuyor. Ya da en sondaki. Ver ver ver. Ne? Ne yapıyor bu deli? Tamam.
Oh my god. Sağ. Tamam. Hadi ışınlanalım. Şeker toprağı mı? Nereye geldik çılgın doktor? Bura nere? Ben buradan geçip geliyorum. En sonunda yani şu sarı lollipop'un olduğu yerde e, size göstereceğim. Durdurdum. Hokus pokus. Geldim arkadaşlar sarı lollipop'a. Ama burada bitmiyormuş. Ee, şey şu mor yerde bitiyormuş. Ben yine de burada açtım demiştim size. Ve geldik. Wow. Allah. Neden? Ee, kapı kilitli. Anladım. <laughs> Görüşürüz. Doğru yer mi ya? Orada doğru yer. Boş boş. Dur ama kötü bir yere düşmeyelim. Tamam. Evet. Ne oldu? Ee, gene geliyorum. Anladım. Biz gene sıfır numara geliyoruz. Ve gidiyoruz. Checkpoint'imizi alalım. Hı, boş bir yol çektim. Arkadaşlar bakın. Ben burayı yapamıyorum. Söyleyeyim. Göstereyim. Evet, yapamıyordum. Yapamıyordum. İlk defa tekte yaptım oraları.
Galiba ben burayı yapamayacağım. Dokuz arkadaşlar. Bir yer daha geçelim, sonra artık ikinci videoda. Videomu takip etmeyi unutmayın. Bildirimleri açarsanız yeni videoları görürsünüz. Saat ona kadar video atacağım. Bugün iki tane atacağım. Hayır, üç tane. İki üç tane atacağım bugün. Bilmiyorum ne kadar atacağım. Her gün illa bir video atmaya çalışıyorum. Ama atamıyorum. Evet. Buraya da geçeceğiz ve bu video bitecek. Ne oynamamı istiyorsanız yazın. İstediğiniz her şeyi oynarım. Telefonda olan oyunlarda ama. Uf, vallahi her yer lav. Tamam, hangi kapı? Bura değil. Aa dur, geçtik. Arkadaşlar o zaman burada da varım. Görüşürüz. Öteki videoda. Öteki videoda da görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın ve bildirimleri açın. Bay bay.